Arkadaşlar merhaba. Ben Alp. Kanala hoş geldiniz. Bu videoda ilk son saat açılış yapacağız. Başlayalım. Saatimizi takalım. Bir saniye. Takıyoruz. Arkadaşlar bu saatin özellikleri ise şunlar. Arkadaşlar bu saat tarihi gösteriyor. Yani yılı. Bu da ışıklandırıyor arkadaşlar.
Siz görüyor musunuz bilmiyoruz ama.
Evet, isterseniz deneyelim.
Işığı kapadık arkadaşlar şu an.
Böyle arkadaşlar. Bir de mesela kronometre. Başlattım şimdi mesela yani. Şundan da sıfırladık. Alarm var arkadaşlar. Bir de alarm. Bu kadardı arkadaşlar saatin özellikleri.
Şimdi de ben Kayra arkadaşlar. Şimdi benim saatime geçiyoruz. Benimki de Alp'inki gibi. X12 saat. Rengi değişik sadece. Ben de deniyorum. Şimdi saatimizi takalım. Yo. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoya 10 like bekliyoruz. 10 like atarsanız öbür video başka video atacağız. Bay bay.